Keşke annem beni doğurmasaydı, keşke annem beni doğurmasaydı. Gerçekten Seyda Kaddesallahu sırrı Ali mübarek gibi bir zat diyordu, keşke annem beni doğurmasaydı, keşke annem beni doğurmasaydı. Acaba bizlerin halimiz ne olacak? Çünkü ben çekirdekten beri hiç Seyda'da ayrılmamıştım. Ben öyle ilkokula gittiğimden bugüne kadar Seyda ta vefat edene kadar hep Seyda ile beraberdim. Hiç Seyda'da ayrılmadım. Ben hiç zerre kadar Seyda'nın şeriatsızlığını görmedim. Ben hiç Seyda böyle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın namazının içinde ve abdestin içinde yerken, içerken, giyerken hiç sünnete uygunsuzluğunu görmedim. Hep sünnete uygun davranıyor. Gerçekten Seyda'nın bütün gayesi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uymaktı. Seyda Kaddesallahu sırrı alemin gayesi hepsi Allah'ın emirlerine uymaktı. Şeriat çok önemlidir. Bizler niçin sadatların elini tutuyoruz? Bizler niçin sadatların elini tutup beyat ediyoruz? Beyat demek, sadatlara söz vermek demektir. Sadatlara söz vermek demek, bizler sadatların elini tuttuğumuz zaman, yani biz o sadatı kendimizle Allah arasında şahit kılıyoruz. Ben sana söz veriyorum şeyhim. Ben sana söz veriyorum mürşidim. Ben namazlarımı kılacağım, ibadetlerimi yapacağım, haramlardan uzaklaşacağım, Allah'ın emirlerini kuvvete kadar yerine getireceğim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerini kuvvete kadar yapacağım. İşte biz sadatlara böyle söz veriyoruz. Ama bizler sadatların yanında çıktığımız zaman biz bütün günahların dalgalarına dalıyoruz. Biz bütün günahların, mekruhların içine giriyoruz. Biz alışverişimizi haram yapıyoruz. Biz çoluk çocuğumuza rahat vermiyoruz. Biz ana babaya rahat vermiyoruz. Ama bizler sadatlara söz verdiğimiz için sözümüzden durmak lazım. Ha, insan beşerdir. Belki yanlışa düşer, hata düşer, hata yapabilir. Kendi nefsine yenik düşebilir, şeytana yenik düşebilir. Ama tövbe kapıları açıktır. Biz kendi nefsimizle mücadele yapacağız, şeytanımızla mücadele yapacağız. Nefis şeytan bizi ne kadar yenerse biz yine mücadele ederiz. Nefisle şeytanı yenmeye çalışacağız. Eğer bizler sadatlarla beraber olduğumuz müddetçe, eğer bizler sadatların ahlakıyla kendimizi ahlaklandırsak, İnşallah bizler her zaman nefsi de yeneriz, şeytanı da yeneriz.
Ama biz bakıyoruz ki bazı insanlar var, yıllardır sadatlara gitmiştir ama boşuna gitmiştir. Çok yaşlı insanları görüyorum, çok yıllar sadatların yanında sofileri görüyorum ama hiç sadatların ahlakı almamışlar. Hiç sadatların edep adabını almamışlar. Sadatların yanına geliyorlar, boynunu büküyorlar, sessiz duruyorlar ama dışarıda nefsine uyuyorlar, şeytana uyuyorlar, harama dalıyorlar, haram yerlere gidiyorlar, mekruh yerlerine gidiyorlar, haram izlerler izliyorlar, haramları duyuyorlar, haramlarla beraber oluyorlar, kendi şeytanıyla beraber oluyorlar, kendi nefsiyle baş başa kaldıkları zaman nefsine uyuyorlar. Böyle olmaz. Elimize geldiği kadar bizler kendimizin sadatların ahlakıyla ahlaklandırmak lazım. Sadatların ahlakı nedir? Emri maruf nehy münkerdir. Kuvvete kadar bizler günahlardan kaçacağız. Kuvvete kadar Allah'ın emirleri neyse Allah'ın emirlerini kuvvete kadar yerine getireceğiz. Seydan'ın bazı öyle sofileri vardı ki, diyor kurba eğer birileri ölse dahi o gece mezarda onun durumu ne olursa diyor Allah-u Teala hepsini bana gösteriyor. Onun kalp gözü açılıyor, onu mezarda ne şekil sorgulanıyorlar veya mezarda kabri cehennem çukurlarından bir çukur olursa veya cennet bahçelerinden bir bahçe olursa işte Allah-u Teala ve sadatların hümmetiyle ona gösteriyorlar. İşte böyle sofiler de vardır. Seydan'ın öyle sofileri vardır ki, öyle farziyetlerine bağlıdır ki, öyle Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerine bağlıdır ki, öyle kendi zikirlerine bağlıdır ki, bile Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mührünü bile sağ kollarına mühür yapılmıştır ki, yani bunlar zikirlerini, sünnetlerini yerine getirmiş oluyor. Böyle sofiler de vardır. İşte bizler kendimizin sadatların ahlakıyla ahlaklandırma lazım. Şeriat çok önemli. Biz sadatların yanına geldiğimiz zaman başımızı eğip öyle dizüstü oturuyoruz ama dışarıda da günah, helal, haramı birbirinde ayırtmıyoruz. Bizler sadatların yanına geldiğimiz zaman, dışarıya çıktığımız zaman bu haramdır, bu helaldir ayırtmıyoruz. İşte bunları ayırtmak lazım. Seyda Kaddesallahu Sırrı Ali Mübarek buyuruyordu ki, eğer siz benim bir yanlışımı gördüğünüz zaman, benim bir şeriatsızlığımı gördüğünüz zaman beni uyarın.
Eğer ben şeriatsızlığımı düzelttim tamam. Yok eğer ben şeriatımı düzeltmedim beni bırakın başka bir şeyhe gidin. Şeriat böyledir. Ben falan şeyhe bağlıyım diye onda ebedi kalacağım diye bir şey yok. Eğer o, o kişi, o şeyh, o mürşid şeriatına bağlıysa, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine bağlıysa biz de ona bağlı oluyoruz. Eğer bir şeyh şeriata bağlı değilse biz de ona bağlı değiliz. Eğer bir şeyh Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerine bağlı değiliz, biz de ona bağlı değiliz. Seyda Kaddesallahu Sırrı Ali buyurduğu gibi, eğer siz benim bir yanlışımı gördüğünüz zaman, insan beşerdir, şeyh de beşerdir. Belki yanlış yapar, hataya düşer. Eğer siz benim bir yanlışımı gördüğünüz zaman beni uyarın. Eğer ben yanlışımı düzeltmesem beni bırakın başkasına gidin buyuruyor. Çünkü yanlış yapanda feyiz alınmaz. Yanlış yapanlarda himmet alınmaz. Onun için her şey şeriata bağlıdır. Her şey Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerine bağlıdır. Keşif kerametin kıymeti yok ama şeriatın kıymeti var. Şeriatın önemi var. Her şey şeriattır. Seyda Kaddesallahu Sırrı Ali Mübarek buyurdu, dedi. Şah-ı Hızna'ya sormuşlar, demişler ki sen he Hazret Kaddesallahu Sırrı Ali'den kerametler görmüşsün. Mübarek demiş, evet ben çok mübarekte çok kerametler görmüşüm. Sofiler sormuşlar, Kurbara Hazret'in kerametlerinden birini bize anlat. E, mübarek demiş ki en büyük keramet ben hiç Hazret'in şeriatsızlığını görmedim. Ya işte en büyük keramet şeriat, şeriattır. Ben şeyhlik yapsam gidip haram işlesem olur mu? Ben şeyhlik yapsam gidip cahillerle beraber olsam olur mu? Ben şeyhlik yapsam gider yanlış yapsam olur mu? Ben sofi olsam şeriattan uzak olsam olur mu? Ben sofi olsam sünnetlerde uzak kalsak olur mu? Ben sofi olsam kendimi düzeltmesem olur mu? Ben sofi olup da kendi nefsimle mücadele etmesem olur mu? Ben sofi olup da kendi şeytanımla mücadele etmesem olur mu? Ben sofiyim haramlarla mücadele etmesem olur mu? Ben sofiyim Allah'ın emirlerini kuvvete kadar mücadele edip yerine getirmek olmasa olur mu? Her şeyin bir kuralı var, her şeyin bir kaidesi var. Yani bunu dikkat etmek lazım. Bir sofi bin kişiye sebep olur. Niye? Çünkü sadatlara uyup sadatların ahlakıyla kendini ahlaklandırdığı için dışarıda onu görenler onlara örnek oluyor. İşte onlar da onlara bakarak gelip sadatlara uyuyor, sofi oluyor.
Çok sofiler gelmiş demiş kurba ben falan sofiye bakarak o sofinin geçmişlerine baktığım zaman geçmişi çok bozuk. Ama Seyda'ya geldiği zaman Seyda'dan sonra kendini çok düzeltmiş. O bana örnek olarak ben gelmişim Seyda'nın elini tutmuş. Bak ne kadar güzel. İnsan beşerdir. İnsan hata düşer. İnsan yanlış yapabilir. İnsan bazen nefsine yenik olabilir. Bazen şeytana yenik olabilir. Ama her zaman da yenmemek lazım. İşte mücadele etmemiz lazım. İşte biz kendi nefsimizle, şeytanla ta son nefese kadar mücadele ederiz. Çünkü şeytan da bizimle mücadele ediyor. Hatta bazen eserlere göre şeytan tam kabire giriyor bile. Hatta münkir nenkir diyor karşınıza geldiği zaman, men rabbuke dediği zaman, yani Allah'ınız kim sorduğu zaman işte şeytan aleyhlanet münkir nenkir arkasında elini böyle yapıyor. Yani diyor benim Rabbim o. Bak böyle yapıyor. Bak şeytan bak oraya kadar bile bizi rahat bırakmıyor. Ama kıyamet gününde Allahu Teala şeytanı cehenneme attığı zaman, şeytana uyanlara cehenneme attıkları zaman, şeytana uyanlar o zaman şeytana kızıyorlar. Sen bize sebep oldun, bizi buraya getirdin. Ama şeytan aleyhlanet onlara ne diyor? Diyor bana kızmayın. Kendi nefsinize kızın. Sizi bu oyuna getiren sizin nefsinizdir. Ya nefis şeytandan daha beterdir. Ama tasavvuf nedir? Tasavvuf ehli nedir? Safi demektir. Saf, ihlaslı demektir. Yani tasavvuf demek, tarikat ehli demek sade nefsinle mücadele edecek. Hatta bir zamanlar bir tane Yahudi varmış. Yani böyle mağaraya gitmişti, ibadet yapıyormuş. Bir tane Müslüman da onu kafana takıyor ki diyor ben gidip o Yahudi'yi öldüreceğim diyor. Sonra da düşünüyor ki diyor eğer ben bu Yahudi'yi öldürsem onun öldürmesi Müslümanlarla Yahudinin arasında fitne olur, savaş çıkacak. Ama diyor fitneye sebep olmayacağım, uzak duruyor. Ama bir zamanlar yine kafana takıyor. En son karar veriyor ki diyor ben gidip bunu öldüreceğim. İşte kendi cebine büyük bir bıçak koyuyor. İşte onun onun ibadethanenin kapısına giderken kapıyı çalıyor. İşte diyor sen kimsin? Diyor ben falan kesim. Bak kapıyı açmadan o Yahudi işte diyor ki o cebindeki bıçağı uzağa git bıçağı at gel ben sonra sana kapı, kapıyı açarım bak. O da hayret diyor ya diyor bu nasıl biliyor ki benim cebimde bıçak var.
O da uzak gidiyor. Bıçağı atıyor, geliyor, kapıyı açıyor, selam veriyor. Müslümanların selamı veriyor. Esselamu aleyküm diyor. O da diyor ve aleyküm esselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ya diyor sen nasıl biliyorsun bunun hikmeti nedir ki benim cebimde bıçak olduğunu, ben kötü niyetle gelip de seni öldüreceğimi sen biliyordun. Öyle bıçağı at öyle gel. Bunun hikmeti nedir diyor. Diyor bunun hikmeti ben hep nefsin tersini yapmışım. Allah-u Teala bu hikmetleri bana nasip etti. Yani nefis bunu yap, ben yapmıyorum. Diyor çünkü nefis hep sürüklüyor. Ben hep nefsimin tersini yapmışım. Allah-u Teala bu hikmetleri, e, bu şeyleri bana nasip etmiştir. E peki diyor ben sana Müslümanların selamını verdim. Sen aynı Müslümanlar gibi selam aldın. Sen Müslüman mısın? Diyor evet ben Müslüman olmuşum. Peki diyor sen bu mağaranın içinde Yahudi olduğu halde bir yere gitmeden, bir Müslüman seni irşad etmeden sen nasıl Müslüman oldun? Diyor ben kendi kendimi düşündüm. Bizim kitaplarda diyor ki sen bir şey istediğin zaman eğer nefis istemese sen bil ki o hakikidir, o doğrudur. Dedi ben Müslüman olmak istedim, nefsim kabul etmedi. Ben hep nefisle mücadele ettim, nefsim kabul etmedi. Ben anladım ki İslam hak dindir. Ben kelime-i şehadet getirdim, Müslüman oldum. İşte nefis böyledir. Yani Halife Kaddesallahu sırruhu Ali buyurdu ki, diyordu Sofiler, Sofiler, siz buraya geliyorsun, boynunuzu büküyorsun, dizüstü oturuyorsun, günahınızı getiriyorsun. Ama siz burada çıktığınız zaman öyle günahlar işliyorsunuz ki sizin boynunuz Kars boğaları gibi boynunuz sağa sola dönmüyor. Yine mübarek böyle çıkışlıydı. Diyordu oğlum, oğlum günah işlemeyin. Gelin yanımda sırt üstü uzanın. Sonra dadı duyuyor ki halife çok sadat, sofileri kırmış. İşte dadı halife diyor ki diyor ben halife kurban olayım. Sen niye sadat sofileri ile kırdın, sofilere çıkış yaptın? Bak sofiler hafta sonu herkes piknike gidiyor, herkes gidip geziyor, rahatına bakıyor, akrabalarına, dostlarına geziyor. Sofiler de hafta içi çalışıyorlar, hafta sonu şehre geliyorlar. Onlar şehre geldikleri zaman siz de onları kırıyorsunuz. Günahtırlar, sen niye sofileri kırıyorsun? E diyor ben ne yapayım diyor. Diyor sofiler sadatların yanında amel olarak sıfırdılar. Ama dışarıya çıktıkları zaman alemin içinde de sofiler evliyadırlar.
Gerçekten öyle. Yani sofiler sadatların yanına geldikleri zaman kendini sıfır olarak görüyorlar, manevi olarak. Ama dışarıda da gerçekten diğer, diğer insanlardan hepsinden üstündürler. İşte sadatlar öyle amel yapıyorlar ki, yani bir Müslüman ne kadar sadatların yanına giderse o sadata baktığı zaman hep manevi olarak kendini küçük görüyor. Çünkü sadatlar kendini Allah'a feda ediyorlar. Allah için çalışıyorlar. Allah için hizmet yapıyorlar. Sofiler gelip burada bir saat dizüstü oturuyorlar, çok rahatsız oluyor. Ama sadatlar gece gündüz dizüstü oturuyorlar. Gece gündüz içeride oturuyorlar. Bir sofi içeride tut yirmi dört saat oturmaz. Bir sofi on gün içeride tut bayılacak. Ama sadatlar gece gündüz içeridedirler. Sadatlar diyor ki keşke hiç dışarı iş olmasın, biz hiç dışarıya çıkmayalım. Hep caminin içinde böyle oturalım. İşte onlar kendini Allah'a feda ediyorlar. Tabi inşallah Allah-u Teala bizleri sadatlardan ayırmasın. Bizler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurduğu gibi bizler sadatlarla beraber olduğumuz müddetçe bizim eksiklerimiz ne kadar varsa dahi inşallah Allah-u Teala bizleri sadatların hatırasına verir. Allah-u Teala hepinizden razı olsun. Allah hayrınızı kabul etsin.